Hadi gelin babanızı bayramlamaya. Ne kadar verecek acaba? Hem bugün babalar günü.
Güzel kızım benim.
<laughs> Yeter beni bu kadar öpmediniz şap şup.
Tamam. <laughs> Tamam.
Oo, oo. Ben de istiyorum.
Al.
Ben de ist- O ne ya? O ne o? Ne o? Hayır, ben de istiyorum.
Al işte daha.
Hayır ya, ben de istiyorum.
Miktar önemli değil. Üstünde Atatürk var. O önemli.
Hayır, ben de istiyorum. Ya ben de.
Tamam. Al.
Ya hayır.
Al.
Kızlar, aldığınız paralardan memnun musunuz?
Evet. Kumarama atmayı.
Şimdi biz dedeyle babaanneyle bayramlaşmaya gidiyoruz. Videomuzu bu kadar kısa tuttuk. Herkesin şimdiden bayramı kutlu olsun.
Bütün çocukların, bütün insanların bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar burada karne hediyem bakın. Maymuş.
Babalar gününüz de kutlu olsun.
Evet, karne. Babalar gününü de kutla herkesin.
Babalar gününüz de kutlu olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.